Call of Duty hikayesinin hepimiz için yeri ayrıdır. Ama zombi hikayesini duydun mu? Her şey 2008'de World at War ile başladı. Başta eğlenmelik bir hayatta kalma moduydu ama ondan sonra çoklu evren teorisine dönüştü. İki bilim adamı uzun zamandır gizli olan Element 115'i keşfettiler. Uzaydan gelen bu madde Alman ordusunun zaferini garantiye almaya çalışıyordu. Bilim adamı Richtofen bunu kontrol altına alıyor ama güç onu delirtmeye başlıyor. Ve bu deneyler sırasında kızı Samantha'yı Ether boyutunda kaybediyor. Ve bu Samantha'ya zombileri kontrol etme gücü veriyor. Ve her şey kontrol altından çıktığında farklı milletlerden askerler bir şekilde aynı döngüde buluşuyorlar. O andan itibaren karakterler hem hayatta kalmaya hem de evreni düzeltmeye çalışıyorlar. Kino der Toten, Origins, Mob of Dead. Sanıyorsunuz ki hepsi farklı oyunların farklı haritası. Ama aslında bunların hepsi aynı Marvel gibi farklı evrenler ve farklı zaman dilimlerinin buluşması. Baş karakterlerimiz bu olayı çözmek için bambaşka evrenlere atılırken biz de bu maceraya eşlik ediyoruz. Şimdi söyle, bu hikayeyi daha önce duymuş muydun? Ve daha detaylı bir şekilde öğrenmek istiyorsan takipte kal.